iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun Süper Lig'in maç tahminlerini anlatan Abdulvahap Özdemir usta yorumcu, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür, sizlere on, on birinci haftanın e, tahminlerini aktaracağım.
Arkadaşlar bu arada e, hiç video çekemiyorduk koronadan dolayı, e, evdeydik, dinleniyorduk. O yüzden şu an usta yorumcumuz Abdulvahap Özdemir Süper Lig'in iki bin yirmi iki bin yirmi birin sezonu on birinci haftaki maçları tahminlerini anlatabilir misin? Ve maç kaç kaç biter?
on birinci haftanın e, sezonu saat on dokuz otuzda başlayacak. Beşiktaş Kasımpaşa maçı üç buçuk gol üstü tahmini olacağını düşünüyorum. Ve saat on altıda yarın e, cumartesi e, Başakşehir Malatya maçında Başakşehir galibiyet geleceğini düşünüyorum. Ve saat on dokuzda Galatasaray Hatay maçında Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Bu kadar, teşekkürler. Bu e, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.